Merhaba dostlar. Rüyada kırlangıç görmek ne demektir? Bunun tabirini sizlerle paylaşacağım. Bu rüya mal anlamına gelir. Mal elde etmek, mübarek bir adam anlamına gelir, bir kadın anlamına gelir veyahut da okuyan, e, ilim tahsil eden bir çocuk anlamına gelir. Bundan dolayı da mesela kaynaklar bize der ki bir kırlangıç tuttuğunu gören kimse e, haram mal alır. Bir kimse eğer kendi evine kırlangıçların dolduğunu görse aldığı mal helaldir. Bazı kaynaklar da kırlangıç böyle edip, yani söz söyleme kabiliyeti olan, böyle iyi geçimli, takva sahibi, alçak gönüllü, vakur bir adamdır dediler. Bir kimse kendisinin bir kırlangıca faydasının dokunduğunu görse, o kimsenin bir arkadaşı ve ahbabına bir faydası dokunur diye ifade edilir. Kırlangıcı tuttuğunu görse bir kadına zulmeder diye ifade edildi. Kırlangıç eti yediğini gören kimse bir düşmanlıkta bulunur. Bir takım kırlangıçların kendi evinden çıktığını görse yolculuk sebebiyle akrabalarından ayrılacağı manasına gelmektedir. Rüyada görülen kırlangıçlar ölüme ve çok üzüntüye işarettir. Yine kardeşlerim kırlangıç iş anlamına gelir, hareket anlamına gelir, ses sanatı anlamına gelir ve enginlikte hayra işarettir. Kırlangıç görmek çoğunlukla kadınlar hakkında iyidir diye tabir edilir. Çünkü rüyada kırlangıç görmek böyle emin, efendime söyleyeyim, itimat edilir, evi için idareci ve tedbirli bir kadınla evlenmek manasına gelir. Kırlangıç görmek mal olarak da kardeşlerim kaynaklarda tabir edilmektedir. Rüyasında mesela bir kırlangıç tuttuğunu veya kendisine bir kırlangıç hediye edildiğini görmek bir miras yüzünden eline birçok mal geçmesi anlamına gelir. Evinde bir kırlangıcın yuva yaptığını görmek rüya sahibi için eğer bekarsa evlilik, evliyse çocuklarından veya yakın akrabalarından birisiyle evlilik anlamına gelir. Veya evli bir çifti evinde ağırlar, efendim misafir eder diye de kaynaklar bize bilgi vermektedir. Bir kırlangıç için evinde ona bir yuva yaptığını görmek, Ee, uzak bir akrabasından ummadığı bir zamanda bir miras yiyeceği veya bir piyangonun büyük ikramiyesini kazanacağı anlamına gelmektedir. Bir kadının rüyasında bir kırlangıcın penceresine konduğunu görmesi hayırlı ve müjdeli bir haber alacağına delalet eder. İbn Kesir'e göre kardeşler, rüyada kırlangıç görmek emniyet ve rahat anlamına gelir. İki kırlangıcı yan yana böyle gagalaşırken görmek o evde dirlik ve düzenlik bulunduğuna işaret eder. Kırlangıçları havada uçarken görmek o yerde bereket ve bolluk olacağına, kırlangıçların ötüştüklerini görmek o yılın neşe ve sağlık içinde geçeceğine delalet etmektedir. Kırlangıçların havada böyle turnalar gibi katarlar halinde, böyle sürü halinde geçtiğini görmek emniyete ve hayır işlemeye teşvik olarak tabir olunur. Bir başka rivayete göre de rüyada görülen kırlangıç mal, mübarek bir adam, bir kadın veya okuyan bir çocuk anlamına gelmektedir. Bundan dolayı bir kırlangıç tuttuğunu gören kimse haram mal alır diye ifade ederler. Bir kimse kendi evine kırlangıçların doluştuğunu görmesi bu kişinin kazancının helal olmasını ifade eder. Bazı kaynaklar da bize der ki kırlangıç böyle iyi geçimli, iyi dostluğu olan bir insan, bir adam anlamına gelir diye ifade ederler. Bir kimsenin bir kırlangıca bir faydası dokunsa, o kimsenin bir arkadaşına, bir dostuna yine bir yardımının dokunacağı anlamına gelmektedir değerli kardeşlerim. Rüyada kırlangıç tuttuğunu görmek bir kadına zulmedeceğiniz manasına gelir. Mesela kırlangıç eti yediğini görmek bu rüya sahibi kimse için bir düşmanlıkta e, bulunulmak manasını sembolize etmektedir. Bir takım kırlangıçların kendi evinden çıktığını görmek yolculuk sebebiyle akrabalarından ayrılık anlamına gelir. Rüyada görülen kırlangıçlar ölüme ve çok üzüntüye işarettir. Yine kırlangıç iş ve hareket anlamına gelir, ses sanatı anlamına gelir ve enginlikte hayra işarettir kardeşlerim.
Kırlangıç görmek çoğunlukla da kadınlar hakkında iyidir diye tabir edilir. Çünkü rüyada kırlangıç görmek böyle emin, itimat edilir, evi için böyle güzel idare eden, çekip çeviren, koruyup kollayan, tedbir sahibi, tasarruf sahibi, böyle hani tasarruf derken tutumlu bir insan anlamına gelir. Ve yine rüyada kırlangıç görmek emniyet, güvenlik, sükunet manasına gelir. Rahat, huzur, refah manasına gelir. Tarım alanları için ekim biçim yapılan yerlerde bolluk, bereket anlamına gelir. Ee, mübarek bir kadına veya bir erkeğe işaret eder. Okuyan çocuğa işaret eder sevgili kardeşler. Rüyada kırlangıçların ölümünü görmek hayır işlemek anlamına gelir. Kırlangıç bazı kaynaklarda da şarkıcı kimseleri ifade eder. Böyle şarkı türkü söyleyen kişileri çağrıştırır kardeşlerim. Yine rüyada kırlangıç görmek uzun zamandır haber alamadığınız bir kimseyle karşılaşacaksınız demektir. Rüyada kırlangıç yakalamak sevdiklerinizi çok üzeceğiniz anlamına gelir. Ve duygularla ilgili güzel haber anlamına gelmektedir. Rüyada kırlangıç görmek genel olarak geleceğini kurmak için uğraşan e, gencin varlığı anlamında da tabir edilir. Bazı yorumcular da hayatta yalnız kalmış genç ve iyi huylu kadın diye sembolize ederler. Allah hayırlı uğurlu etsin, Allah mübarek etsin, Allah'ın rüyalarınızı hayırlara çıkarsın. Efendim sizler de gördüğünüz rüyaların tabirini merak ediyorsanız videomuzun yorum kısmına yazın. Biz de rüyalarınızın tabirlerini sizlerle paylaşalım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.